Hangi Labubu'yu seçerdim arkadaşlar? Bunun rengi çok koyu olduğu için kesinlikle bunu seçerdim. Of, ikisine de bayılıyorum. Aşırı derecede tatlılar. Bunu seçerdim. Kesin bunu seçerdim yani. Pembe çok birazcık bebek rengi gibi geliyor bana. Ondan dolayı bunu seçerdim yine. Bu da çok tatlı ama bu ya. Kesinlikle daha tatlı bu arada. Bir gümüş rengi ama gümüş rengi var şu şeylerinde falan gösteremiyorum. Kesinlikle bu yine. <gasps> Bu da çok güzel <laughs> ama kesinlikle bu. Bu griye çalan bir renk bence birazcık. Ondan dolayı bu kesinlikle. Artık başka bir şey gelsin. <gasps> Bebek mavisi renginde ama yine bu. Bu aşırı bebeksi, kesinlikle bu. Bu kesinlikle. Sonuncu arkadaşlar bu arada. Yeşilli pek sevmem, kesinlikle bu.